Niçin lazım? Daha önce söylediğim gibi hem acil durumlarınız için lazım hem de olası fırsatlarda elinizde nakit olması için lazım. Şöyle örnek vereyim. Bazı zamanlar oluyor. Biz bir yatırım yaparken ortalama dolar maliyet yöntemini kullanıyoruz. Average dollar cost diyoruz biz buna. Ortalama maliyet yöntemini kullanırken bazen paramızın bittiğini düşünüyoruz. Bazen gerçekten ihtiyacımız olduğu anda paramız bitiyor. Ve biz aslında zararla birçok pozisyonu kapatmak zorunda kalabiliyoruz. Oysa elimizde para olsa ne yaparız? Biraz daha e, düştükçe azar azar daha lot alarak aslında o düşüşten daha fazla lotla kazanç sağlayabiliriz. Bu söylediğim bilmediğiniz bazı noktalarda hayal olabilir ama biraz kulak dolgunluğu için ara sıra size bu tarz bilgiler vermeye çalışıyorum. Ve bir önemli nokta daha, yaptığınız portföyün uzun vadeli yönetimiyle kısa vadeli ihtiyaçlar arasındaki bu dengeyi doğru sağlaması gerekiyor. Çünkü asıl buradaki sorun hissenin düşmesi ya da yükselmesi değil. Biz çünkü böyle minimum beş yıl, on yıl ve daha yüksek zaman dilimi için bu portföyleri tutuyoruz. Sorun tam bileşik faizden para kazanacağımız dönem acil bir durum için oradan nakit çekme zorunluluğumuz olabilir. O yüzden de baştan bunların planlanması lazım.